Herkese merhabalar. Bilişim Notları Net olarak bugün sizlerle bir yarışma hazırlama programı üzerinde çalışacağız. Yani bir web 2.0 araçlarından bir tanesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Geçiyormuşum. Şimdi şöyle ekranı gördüğünüz zaman aslında benim yaşıtlarım da biraz çocukluklarından hatırlayacaktır Riziko yarışmasını. Kategoriler ve puanlara göre seçim yapabiliyorsunuz falan. Hatırlıyorsunuzdur belki, içinizde hatırlayabilecekler vardır. Bunun Amerika'da yayınlanan programı da Jeopardy. Jeopardy Labs da yine internet üzerinde bizim kullanabileceğimiz bir uygulama oluşturmamızı sağlıyor. Yarışma oluşturmamızı sağlıyor. Basit bir düzeneği var, basit bir kullanımı var. Bugün sizlerle bunun üzerinde çalışacağız. Şimdi ben örnek vermek istedim. 5. sınıflarla ilgili bir birinci dönemine ait bir yarışma hazırladım. Her ünitemizin başlığından kategorilerimizi oluşturduk. 500'er puanlık. Zaten bunu değiştiremiyorsunuz. <laughs> 500'er, 100'den başlayıp 500'e kadar giden puanlarımız var. Mesela şurada etik ve güvenlik 100 puanlık bir soruyu seçelim. Dijital vatandaşlığın kaç boyutu vardır şeklinde bir soru. Şimdi öğretmen kontrolünde olduğu zaman bir süre veriyorsunuz işte öğrencilerinize. Bu süre içerisinde cevaplamasını bekliyoruz. Cevapladığı cevabı boşluk tuşuna basarak görebiliyoruz. Doğru cevap veren takıma puan ekliyorsunuz. İsterseniz bilemediyse, doğru bilemediyse de eksi 100 puan verebiliyorsunuz. Ben eksi vermiyorum genelde yarışmalarda. Çünkü <laughs> motivasyonların düşmesini istemiyorum. Bu yüzden doğru bilemediyse puan eklemiyorum ya da azaltmıyorum. Nötr. Bildiyse artı puanını veriyorum. ESC tuşuna basarak devam ediyoruz. İşte farklı bir başka bir takımdan başka bir puan seçiliyor. Böyle devam ediyor. Eğlenceli bir yarışma oldu. Biz <laughs> bu konuları 7. sınıflarla yaptık seçmeli dersimizde ama 5'lerle uyguladığımızda daha da eğleneceklerini düşünüyorum. Takım olarak yarışmaya katılmalarını düşünüyorum ben. Bireysel de belki yapabilirsiniz ama sınıf içerisinde takım olarak çalışmak biraz öğrencileri motive ediyor. İşbirliğini öğreniyorlar. Bu yüzden takımı önerebilirim arkadaşlar. Şimdi Google'a Jeopardy Labs yazdığınız zaman zaten sizi siteye yönlendirecek. Hemen ilk sırada çıkıyor.
İki tane seçenek veriyor. Create ya da Find. Yani ya oluştur oyununu ya da oluşturulmuş 2 milyondan fazla bir oyun içerisinde, yarışma içerisinden birini seçerek üzerinde çalışabilirsin diyor. Find a Jeopardy Game diyelim. Mesela Türkçe var mı bakalım. Türkçe şeklinde aramamı yapayım. Mesela ne varmış? Türkçe Dil Bayramı ile ilgili sorular varmış işte. A ile başlayanlar. Aylar, mevsimler şeklinde var. İngilizce, Türkçe şeklinde. Mesela 6C sınıfı bilgi yarışması yapılmış. Çok güzel bence. Bu şekilde birçok yarışma var arkadaşlar. İsterseniz yapılan yarışmaları da inceleyebilirsiniz branşınızla ilgili. Biz şimdi tekrar geri dönelim ve yeni bir yarışma oluşturalım. Create a Jeopardy Game diyoruz. Şimdi hızlı ve <laughs> üyelik olan kısım var. Biz bu kısmı kullanacağız. Ücretsiz olan kısmı. Ücretli olan için 20 dolarlık bir ücret istiyor. Tabi bunda farklı özellikler var. Biz mevcut ekranı düzenleyerek oluşturabileceğiz. Biraz sonra ne demek istediğimi anlatacağım size. Önceki bir tane şifre oluşturun diyor. Şifremizi oluşturalım ve start diyelim. Bu şifreyi oluşturmanız daha sonra tekrar yarışmanızı düzenlemek istediğinizde sizin için önemli. Mesela başkaları sizin yarışmanızı düzenleyemiyor. Bu da güzel bir özellik. Şimdi satır ve sütun eklemek için iki tane bölümümüz var ama biz bunları <laughs> kullanamıyoruz. Tabii ki kullanamıyoruz. Ücretli olan için olduğunu özellikle bize belirtiyor. Bu kısmı kullanamayacağız. Biz en son yarışmamızı bitirdiğimizde Save and Finish diyeceğiz. Bir başlık girin diyor. Ben diğer yarışma için bilişim yerine bilişim, bil işim şeklinde bir başlık yaptım. Buna da yine bilişim şeklinde <laughs> çok çok yaratıcıyım. Bilişim şeklinde bir başlık <laughs> yapabiliriz. Çok yaratıcı oldu. Şimdi kategori isimlerimize gireceğiz. İşte bilgisayar sistemleri demiştim ben. Şey de olabilir. Bilgisayar sistemleri, teknoloji diyebiliriz mesela işte. Ben zaten bütün hepsini oluşturmayacağım <laughs> şu anda. Böyle bir zaman olmaz. Çok yorabilirim. İşte başka ne olabilir? Etik ve güvenlik diyebiliriz yine. Ürün oluşturma demiştim ben. Bunda da bir ürün oluşturma kullanabiliriz. Başka ne varmış? Bir bakayım şuradan. İletişim ve işbirliği var.
Tabii başlıklar sizin sorularınıza göre değişiklik gösterecektir. Şimdi düzenlemek istediğimiz sorunun üzerine basıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar sistemleri 100 soruluk, 100 puanlık soruyu seçtim. İşte sorumu yazıyorum bilgisayar sistemleriyle. Bilgisayar sistemleri kaç kısımda incelenir? <laughs> Oldukça kolay sorumla başladım. İşte zorluğuna göre soruları yazarsanız daha iyi olur. 2 diyebilirsiniz direkt cevabı ya da donanım ve yazılım olmak üzere. Ben biraz konuları da tekrar hatırlasınlar diye açıklamalı cevaplar yazdım. Donanım ve yazılım olmak üzere 2 kısımda diyorum ve continue. Bu şekilde sorun buraya yerleşti. Diyelim ki bu sorudan vazgeçtiniz. Sormak istemiyorsunuz. Hemen çöp kutusuna bastığınız zaman burası sıfırlanıyor. Bakın yeniden yazabiliyorsunuz. Kaydetmeden çıkmak için ESC'ye basıyorsunuz. Ya da continue deyip kaydedip sorunuzu devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde kategorilerinizi hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da save and finish diyorsunuz. Ve şu ekran geliyor. Artık bu ekranı isterseniz düzenleyebilirsiniz edit şeklinde ya da yazdırabilirsiniz sorularınızı. Bu kategorilere göre sorular geliyor. Tabii biz sorularımızı hazırlamadığımız için göremedik. Yazdırabiliyorsunuz ya da indirebiliyorsunuz sorularınızı. Ya da sitenize, blogunuza kodları gömebiliyorsunuz. Veya share seçeneğiyle paylaşabiliyorsunuz. Mesela işte burada bir sürü sosyal medya uygulaması var. Bunların içerisinden bir tanesiyle bir tanesini de paylaşabilirsiniz. Şu da güzel. Kaç tane takım oluşturmak istiyorsunuz? İşte bir takımda mı yarışsınlar bütün öğrencileriniz? Oradan mı puan alsınlar? İşte 10 takımda ikişer kişilik mi yarışacaklar? Ya da işte custom diyebilirsiniz. Kaç kişi olsun? Burada olmadı. Ben 20. Herkes tek tek yarışsın diyorsunuz. 20 tane öğrenciniz var. 20 de diyebilirsiniz. Resetlemek için tabii tekrar girdiğiniz zaman mesela yarım kaldı, bitiremediniz o takımla. İşte başka bir sınıfla dersiniz var. Buradan kaldığınız yerden devam etmek istemiyorsanız reset yapmanız gerekiyor. Reset dediğiniz zaman custom seçili olduğu için hep custom'da kaç tane diyor? 5 takımlık tekrar yarışmam gelebiliyor böyle. Evet, dediğim gibi zor bir uygulama değil, kullanımı çok kolay ve bence çok eğlenceli. Zaten Riziko yarışmasını da çok severdim küçüklüğümde. Yine öğrencilerimle bunu oynayabilmek, bu yarışmayı onlarla beraber yapmak da hoşuma gitti. Ben tavsiye ederim. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.